Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit Efe Çelik'in e, yazısı kuzeni bilirsiniz. Arkadaşlar bugün zengin, zengin fakir yapacağız. Ben fakir olacağım. Yazenes zengin olacak. Ee, arkadaşlar lütfen like atın. Ee, abone olun. Sizi çok seviyoruz. Kalp, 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 kalp. Öpücüklerimizi gönderiyoruz. Hadi <laughs> video. Hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar e, o iki kuzenimiz var. O iki kuzenimiz şu an yukarıda oyun oynuyor.
Evet.
Biz de burada video çekiyoruz.
Evet.
Ee, evet arkadaşlar. Akşam bir video daha geliyor.
Akşam iki video geliyor akşam.
Haberiniz olsun. Akşam iki video daha geliyor.
Ak- Evet, bugün üç video çekmiş oluyoruz.
Haberiniz olsun deriz. Evet. Bugün üç video çekeceğiz. Akşam iki video daha geliyor.
Biraz bi- biraz bağırır mısın?
Yo, o iki videoda Minecraft gerçek hayat olacak.
Part üç ve part dört.
Evet. Ve öyle işte arkadaşlar. Yeni silahlar falan bulacağız.
Evet. Evet.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Hadi biz başlayalım.
Bir dolar.
<laughs> Biri gelse de bana para verse ya.
Ne yapıyorsun lan burada fakir?
Aa, aa, Allah razı olsun.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar bir kazandım. Bakın, bakın bir lira. Bir lira kazandım arkadaşlar. Ama kafama attı, kafama attı. <laughs> O sırada zengin.
Oo. Oh. Zenginlik sana zor işte.
Hı hı hı, fakiri unuttum mu sandınız? Hayır, fakir unutulamaz. Her zaman dalga geçeceğimiz kişidir o.
Ben çocuk.
Aa, aa, niye çöp atıyorsun ya bana? Niye? Aa, Arkadaşlar bir tane bir lira almıştım ya, onu çaldılar. Onları günlerini göstereceğim. Bir gün o görecek onlar.
Enayi.
Enayi diyor zengin adam. Adam kendine diyor bunu ya.
Zengin babaysa yeni arabalar almış, arabalarını sürüyordu.
Oh be, Bugatti'de gezmek ne güzelmiş be.
Mis gibi kocacığım.
Oh.
Kocacığım ne güzel gidiyoruz mucuk. Bir de şurada bir muh.
<laughs>
Ay kocacığım Bugatti'miz.
Direksiyon da yok be, söylüyoruz.
Bugatti'ye gidiyoruz.
Ee,
Diyoruz. Pikniğe götür lan bizi diyoruz. Geliyor. Tamam abi ya, tamam abi falan diyor, götürüyor bizi ya.
e, şey, bizi Japo- Japonya'da pikniğe götür.
Aa, mucuk. Aa. Aynen bak böyle böyle oradan sushi muşi, wasabi, çan çon çan çi falan konuşuruz bir şeylerden. Neyse kocacığım biz böyle yapalım. Aa baksana şurada bir fakir var. Hadi fakire pisliklerimizi atalım.
Evet bebe.
Aa,
Tamam. Oh, Japonya'dan başka bir başka bir arabaya gittik be.
gemiye bindik Japonya'dan o. Aa fakirler var bak şurada. Aa, aa kanka. <laughs> Aa aşkım, güzel aşkım.
Ee,
Ee, aşkım ne yapıyorsun? Aşkım niye o kadar çok
kanka,
Ne kankası aşkım ya? Ben de kankam mıyım?
per, saçın peruk muydu?
Aa, kanka ya öylesine şaka olsun diye peruk takmıştım saçıma.
Ya tövbe ya.
Ne güzel işte. Tatil yapacağız. Mucuk.
Mucuk, mucuk.
Hı. Sağ olasın beni böyle rastgele geziye bindirdiğin için. Elon Musk da daha geçen Mars'a koloni kuruyormuş da onun kolonisine de bir ara gider değil mi?
Evet ya. iki lira iki ekmek.
Ha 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 ha. Fakiri mi unuttuk? Yo. Şimdi fakiri gösteriyoruz. Ha. <laughs> Arkadaşlar bakın karton topluyorum. Karton karton. Niye kartonlarımı dağıttın şimdi?
Allah'ım para dört lira.
Karton topladım, kartonlarımı dağıttı ya. Yine topladım ya şimdi. İnşallah bunları da dağıtmaz. Ne oldu?
Allah bunları.
Aa, aa, dört lira verdi. Artık bir adet ekmek alabilirim. Çok güzel. <laughs> Ekmek alacağım, yaşasın. Hadi ben ekmek alıp geliyorum.
Ne oldu lan fakir? Ne fakir abi, ben bir tane ekmek alacaktım ya.
Senin sen buradan ekmek alamazsın.
O zaman kaçarım, parasını da vermem. Alırım kaçarım, çalarım. Alamazsın. Alırım.
Alamazsın.
Alırım diyorum.
Alamazsın.
Ne yapıyorsun? Çat.
Oo, çok güzel oldu ya. Ay, oo.
Senden ekmeği çalacağım.
Git lan buradan.
Aa, o zaman ben de çalıyorum. Hadi. Bir tane daha alıyorum.
Gitme lan.
Ne var?
Gitme.
Tam al ekmeği.
Gitme.
Kaçıyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü? Çaldı ekmeğe gitti. Fakir. Fakir.
Kime fakir diyorsan lan seni ekmekle döverim var ya. Aa, aa.
Fakir. Avrat. Tam bir avrat fakir.
Ne için oradan? Al ekmeğini.
Ay. Para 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 hoş geldin.
Evet. Şimdi ya zengin bakkaldan bir ekmek almaya çalışırsa? Arkadaşlar bakın, bunların içinde yirmi adet pide var. Bunlar poşet. Aha, inşallah zenginler. Ben artık o bakkal gibi lüks değil, o bakkal gibi kötü değilim. Al abi ekmek. O bakkallar gibi şey lüksüm ben. Abi para.
Bak seni fakir yaparım. Git lan şuradan.
Tamam abi, tamam abi. Yapma, yapma abi, tamam. Şu zengin de hiç sevmiyorum mu ya? Hep geliyor paramı alıyor. Parasız alıyor. Her şeyi alıyor.
Sen ne diyorsun lan bana?
Ne oldu abi?
Duymadın mı seni?
Abi ya.
Seni belediyeye şikayet ederim.
Hayır. Hayır abi, abi etme abi, abi. Abi pidelerini alsaydın.
Dur bak şimdi bak arkadaşlar bakın.
Battım battım batırdın beni. Fikri Fikri sen demedin mi ondan para al. Ne bileyim o adam hain. Fikri beni batırdı. Cevat git abi çay koy gel. Abi ne oldu? Abi abi ne oldu? Oğlum bakkal elden gidiyor lan. Bakkal elden gidiyor lan. Sen hala ne oldu diyor. Son çayımı da içeyim var. <laughs> Arkadaşlar tam bu bakkaldan kaçıyorum. Valizimi aldım. Hadi kaçıyorum. Bırakıyorum bakkalı, polislerin beni bulmaması lazım. Ekrem İmamoğlu.
Sen niye buradan kaçmaya çalışıyorsun?
Ama abi Ekrem abi.
Zengin seni şikayet etmiş.
Ama abi ben öyle istemedim. Ben şikayet ettirmek istemedim abi.
E ne yaptın bakalım?
Sadece dedi ki seni hiç sevmiyorum dedim. Var ya bu adamı da hiç sevmiyorum dedim. Sonra geldi. Beni attı.
E, ama o bana söyledi böyle benim benim hakkımda kötü şeyler söyledi diye söyledi o bana.
Evet işte öyle dedim. Dedim hiç sevmiyorum. Pis adam. Pislik bu adam dedim.
Ondan seni buraya çağırmış.
Evet.
Evet. Hadi orada seni polisler bekliyor.
Nerede?
Şurada.
Tamam gideyim de polisler yakalanayım. Ee, arkadaşlar azıcık da şu mahallede dilencilik yapayım dedim.
Sen buranın parasını verdin mi de burada dolaşıyorsun?
Yok abi.
O zaman al lan bunu.
Aa, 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 bıçaklıyorum. Aa, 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 aa. Fakiri Allah rahmet eyledi. Zengine ne olmuş? O nasıl ölmüş? Bakalım.
Şöyle bir de bana
Ha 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 ha, gideyim de şu zengine bir suikast düzenleyeyim. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu. Babaannem geldi. Bizi odadan kovdu. <laughs> Olmadı.
genelde
Gideyim de şu zengini öldüreyim ya. Suikast düzenleyeyim ona. Ha.
Aha, öldü. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Abone de olun.
Abone de olun. Yoksa abone olmazsanız ve like atmazsanız
Tableti kafanıza kurarım.
hayır. Gece rüyanıza o öpücük atan kadın gelir. Ama erkek olan. Dınının.
Hayır, şu Momo gelir, Momo.
Başınıza momo gelir. Sizi seviyoruz. Kalp atın. Eğer yorum yazarsanız kalp atarız. Öyle yazabilirsiniz bunu.
Bütün bütün zengin fakirle ilgili olan yorumlara kalp atacağım. Hadi bak.
Arkadaşlar yorumlara zengin fakir yazarsanız kalp atıyoruz.
Zengin fakirle ilgili yorum yazarsanız bütün zenginle ilgili zengin ve fakirle ilgili bütün yorumlara kalp bırakıyorum.
Kalp atacağız yorumunuzu.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar e, lütfen like atın ve abone olun. Biz sizin için bu kadar çok uğraşıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar e, abone olursanız ne olur? Ben niye elimi böyle yapıyorum ben de bilmiyorum. Abone olursanız ne olur? Daha iyi kaliteli videolar gelebilir. Mesela biz para yerine taso kullandık. Belki o gerçek para olabilir ya da e, bakkalda satılan şey de kullanabilirdik. bir liralık çikolata şekerlerden, <laughs> çikolata paralardan da kullanabilirdik.
Veya bir lira iki liradan da kullanabilirdik.
Evet arkadaşlar, videoda bu arada babaannemiz tarafından ve dedemiz tarafından basıldık.
Evet.
Yani onları fazla aldırış etmeyin.
Zortladık.
Aynen, basıldığımız için onlar fazla aldırış etmeyin. Şu on dört otuz olana kadar saçmalayacağım. Bye. Bye.